Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Binance'in yılbaşı etkinliğine bakacağız. Arkadaşlar büyük borsalar genelde yılbaşlarına özel etkinlikler yaparlar. Binance de bunlardan biri. Bol hediyeli yılbaşı etkinlikleri yapıyor. Bu yılbaşında 1,5 milyon dolar ödül dağıtıyor arkadaşlar. Tabii ki bizim de hedefimiz bu ödüllerden sizleri faydalandırmak. Gelin birlikte bu etkinliğin detaylarına bakalım. Fazla vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz. Dostlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün neye bakacağız arkadaşlar? Binance'in Christmas etkinliğine bakacağız. Toplam ödül havuzu 1,5 milyon dolar. 1,5 milyon dolar ödül verecekler. 24 gün boyunca etkinlikleri göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu etkinlik sayfasını ben bırakıyorum video altına. Eğer Binance üyeniz yoksa aşağıdaki linkten üye olabilirsiniz ve her ay düzenli etkinlik yapıyoruz artık. Yeni kullanıcılara 10 dolar hediye ediyoruz. Geçen ay ödül havuzumuz 1000 dolardı. Bu ayda 500 dolar olacak. Yeni kullanıcılar varsa bu havuzdan yararlanabilir. Aynı zamanda %20 komisyon indirimi sağlıyor. Şimdi birinci kısma baktığımız zaman ilk hediye etkinliği arkadaşlar şu. Yeni kullanıcılar için 50.000 dolarlık hoş geldiniz ödülü. 1,5 milyon dolar havuzu da paylaşacağız sonra diyor. Yani mesela buraya 50.000 dolar ayırmış, buraya 70.000 dolar ayırmış, buraya 40.000, buraya 80.000 gibi günlere özel ayrı ayrı hediyeler var. Bakın burada da açmış olduğum promosyonlar gözüküyor. Şimdi ilk etkinliğe bakalım. İlk etkinlik arkadaşlar yeni kullanıcılar 50.000 dolar ödül havuzundan faydalanacaklar. Aşağı iniyoruz. Binance Şenlik Haftası diyor. Christmas'ı kutlamak istediklerini söylüyorlar. Dünya çapında gerçekleşen etkinlikler için sosyal ağlarımızda Binance Christmas'ı takip edin diyor. İndik aşağı arkadaşlar. Şimdi burada bu 50.000 dolarlık ödül havuzundan faydalanmak istiyorsanız burada gördüğünüz linkten üye olmanız gerekiyor. 10.000 yeni kullanıcıya dağıtacaklarmış ödül. Yani kişi başı arkadaşlar 5 dolar ödül dağıtacaklar. İlk gelen ilk alır esasına göre hizmet verecekler. Ve ilk etkinliği arkadaşlar bu şekilde duyuruyorlar. Sonra da gün gün etkinlikler çıkıyor. Binance yeni bir etkinlik açtı arkadaşlar. Binance Christmas profil fotoğrafını değiştirmiş ve şunu diyor. New Profile Pic. Yani muhtemelen profil resminizi değiştirdiğiniz zaman örnek veriyorum 3. günde belki bununla ilgili bir etkinlik çıkabilir. Şöyle tekrar açıyoruz arkadaşlar sayfamızı.
İkinci gün etkinliğine bakalım. İkinci günde ise arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Burada da arkadaşlar sizi Noel Baba yapıyor. Hediye bu sefer kendinize alamıyorsunuz. Arkadaşlarınıza, eşlerinize, dostlarınıza alıyorsunuz. Bu bayram sezonu için Binance hediye kartı sizin adınıza sevdiklerinize gönderilecektir diyor. Tabi sevdiklerinizin Binance kullanıcısı olmaması gerekiyormuş. 14 jetonluk 70.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Tek yapmanız gereken alıcınızın e-posta adresini ve kişisel bir mesaj ile göndermek. Gizli bir Noel Baba yapacağım diyor sizi Binance. Şimdi katıla tıkladığımız zaman şöyle açalım arkadaşlar sayfayı. Bu da arkadaşlar ikinci etkinlik. Toplam 70.000 dolar ödül havuzu var. Etkinlik süresi yazıyor yine, o da bugün için olan bir etkinlik. Burada da arkadaşlar şöyle bir form var. Bu formda göndereceğiniz, dolduracağınız şeyler var. Kendi adınızı giriyorsunuz. Alıcının e-posta adresini giriyorsunuz ve kişisel mesajınızı gönderiyorsunuz. Ve bugün kaydolursa şöyle bir etkinlik var. Sıraya göre derecelendirilen uygun kullanıcılar 3, 6, 9 olursa 5 dolar, 2, 5, 8 olursa 2 dolar, 1, 4, 7 olursa da 1 dolar ödül kazanıyormuş. Toplamda da 70.000 dolar ödül ayırmışlar. Tabii ki kimlik doğrulamasının tamamlanması gerekiyor bu kişilerin. Ve kimlik doğrulamasını tamamladıktan sonra 120 saat sonra ödüllerini alabileceklerini söylüyor Binance. Dostlarım şu an izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan bir kişi bizden 400 TL kazanıyor. Kazananı da bir sonraki videonun içinde paylaşıyoruz. Bir önceki videonun kazananı da şu an ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar sistem bu şekilde 1,5 milyon dolar ödül havuzu dağıtacaklar. Mesela 3. gün farklı bir etkinlik gelecek. İşte 4. gün profil fotoğrafınızı, örnek veriyorum Twitter profil fotoğrafınızı Binance logosu yapın. Binance'in Christmas resmi yapın. İşte 5. günü işte bu etkinliğe katılanların her biri 5 dolar kazanacak, 7 dolar kazanacak gibi muhtemelen her güne farklı etkinlikler yapacaklar. Buradan da biz gelip etkinlikleri açacağız. Bazen mükemmel etkinlikler göreceğiz arkadaşlar. Kesinlikle hiç kaçırmamanız gereken, hızlı olmanız gereken etkinlikler göreceğiz. Onu da nerede paylaşacağız? Bizim Monte Kripto Kontu duyuru kanalımız var. Burada sizin için arkadaşlar güzel fırsatlar paylaşıyoruz. Stargate Airdrop fırsatı var. Kesinlikle katılmanız gerekiyor. Binance Hook ön satışı yaptı. 26x 30x'e yakın yaptı. Arkadaşlar Step App yeni uygulamayla geldi. Şu an işte 7 hit veriyor ödül olarak katılımcılarına. Ve bizim kendi etkinliğimiz var arkadaşlar. Binance'e üye olanlara 23 dolar ödül dağıtıyoruz toplamda. Bu tarz fırsatları biz Telegram'dan paylaşıyoruz. Eğer telefonunuzda Telegram yoksa bile hızlı bir şekilde kurup grubumuza katılabilirsiniz. Bu grubun linki de izlediğiniz videonun açıklama kısmında var. Dostlarım bu da benim Twitter hesabım. Beni buradan takip edebilirsiniz. Kripto ile ilgili önemli gelişmeleri ben buradan sizlere paylaşıyorum. Bu bizim YouTube kanalımız. Şu StepApp'in 7 hit kazandıran videosunu kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Mobil bildirim olarak gönderelim. Video açıklamasına da koyuyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.